altı Şubat iki bin yirmi beş. Bu arımız bin tane varroa dökmüştü. Baldan çıktı. Tam bin adet. Bakın buraya yazmıştım. Bu yazmadıklarım da var. Şimdi faaliyeti hızlandırmışlar. Hava eksi iki derece. Daralttım onu. on çıtaydı, iyice sıktım onu. Bakın bütün çıta, bütün disklerin arasında şey var. Arı var. Arı bayağı yoğun. Bakın buraya. Şimdi bu son çıtaya kadar sıkışmış. Bunun varroasını düşürmeseydik bu bin taneyi, bu arı bu kışa dayanabilir miydi?